Ünlü oyuncu estetik itirafıyla şok etti. Güzel oyuncu İremsak önceki gün evinden İbrahim Selim'in sunduğu Bu Gece programına konuk oldu. Samimi itiraflarda bulunan İremsak, estetikle ilgili soruya "Burun ameliyatı geçirdim, onu saklayamam. Hem de tam 3 kere. Yapay durmuyor ama öncesi de felaket değildi" cevabını verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.